Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün yine bir moda yarışmasındayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu benim. Bu benim. Birinci olan benim. Bir önceki videomda bunu çekmiştim arkadaşlar. Birinci oldum. Tabii onu alsaydım daha da mutlu olacaktım. Moda modeli. Bu sefer arkadaşlar modamızı yöneten, modelimizi yöneten birisi olacağız galiba. Şunu alalım. Ben ressam gibi bir şey yaparım diye düşünüyorum. Saçlarımız kırmızı. Yok ya, kırmızı olmasın. Sarı, evet. Niye hareket etmiyor bu ya? Bak arkadaşlar. Girer girmez bir kombin oluşturdum bile. Hemen oluşturdum ya. Ben mükemmelim. Bakın. Tabii bu şapka nereden geldi anlamadım. Neyse, devam edelim. Şu da güzel duruyor. Bunu da sevdim. Üzerine atladım. Altına başka bir şey seçelim. Güzel, sade bir şeyler. Bunu aldığımıza göre biraz pembiş olalım arkadaşlar. Şunu seçelim. Güzel gidiyoruz. Şu eteği niye alamıyorum? Aldım. Bari rengini değiştireyim.
Güzel gözüküyor muyum? Bence değil. Bu eteği çıkartalım. Güzel. Şimdi hayır, bu olmaz. 50 saniyemiz kaldı arkadaşlar. Çabucak yüzümüzü değiştireceğiz. Süre doldu arkadaşlar. Kombinimiz tamam. İlk sırada yine bu var. Sevdim yani. Hayır, sevmedim. Ya yatak pijama şeyinin takımına benziyor. Bu bundle'dan vazgeçin artık. Bu daha çok şeye benzemiş. YG şirketini biliyorsunuzdur arkadaşlar. Blackpink, BTS falan. Onun o şirketin sahibine benzemiş. Ve sırada ben. Çok güzel duruyorum. <laughs> Arkadaşlar yine kesin olarak birinci oldum. Onu pek sevmedim. <laughs> Arkadaşlar bu arada sevdiğiniz grubu alta yazın. Ben de onu yapmaya çalışayım. Sevdiğiniz gruptan bir üyesini yazın arkadaşlar. Onu yapmaya çalışalım burada model olarak.
Kim bilir belki diğer videomuzda da benim sevdiğim bir grubun üyesini yaparız arkadaşlar. O havuç sevmedim. Bak bu güzel. Bu tam istediğim gibi olmuş. Buna ben bir 5 veririm arkadaşlar. Tabii o bacağını açmasaydı iyiydi. Arkadaşlar bak bu kesin birinci olur. Seni sevmiyorum. Erkekler niye hep böyle giyiniyor? Mesela bir gözlük gelebilir oraya. Siyah bir gözlük. Sırada sonuçlar. Bakmayacağım, bakmayacağım. Bakalım. İkinci bu mu? İnanamıyorum. Ben neredeyim? Of. Çık şuradan. Ben neredeyim arkadaşlar? Ben yokum orada. Neyse, bugünün de bir zevkini çıkardım arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.